Benim için sizin fikriniz çok önemli. Şimdi değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki beni izleyen arkadaşlar varsa herkes doğaüstü güçlere sahip Medyum Mayer kanalını izlesin. Orada bu şekilde ürünlerim vardı. Bu ürün sıradan bir çalışma değildir. Kimse bunu kopya yapıp orada yapma e, iktidarında değil, yapamaz hiçbir medyum hoca, uyduruk e, hocalara aklınız gitmesin. Elimde gördüğünüz bu tombiş e, ne işe yaradığını yüzlerle insan bana soruyor. Ben de bunun bir videosunu hazırlamak istedim ve tombişin bir hüddam olduğunu, aslında bir hüddam melek enerjisini bir materyal üzerine yüklediğini göstermek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi tombişin karnında yeşil renkte ceylan derisine yazılmış ve yapılmış çok kuvvetli bir malzeme, materyal vardır. İçinde ne olduğunu gösteremem size ve içinde tılsımlar vardır. Bu nasıl kullanılacak? Bu senin evine geliyor, sana ait oluyor ve seni büyü musallatlardan koruyor. Senin herhangi bir sıkıntın varsa seni o anlık sıkıntıdan çıkartıyor. Sevgilin mi gitmiş, eşimle sıkıntı, çoluğunla çocuğunla herhangi bir derdin varsa bu tombiş o konularda yardımcı oluyor. Eline alıyorsun tombişi, hissediyorsun enerjisini ve soruyorsun tombişe. Bana falan kes gitti, geri getir onu. Bana, benim gözyaşımı akıttı, bana yardımcı ol. Yani bununla bir dostun gibi, arkadaşın gibi davranıyorsun. Yüksek yerde saklıyorsun. Asla bunun üzerine ağır bir şey koymayacaksın. Bunu böyle e, kendi arkadaşın, dostun, meleğin, hüddamam gibi buna ta, e, inanıyorsun. Bunun özel ismini icazetli hocalarımıza veriyorum. Yani medyum olan insanlar ismini bilebilir. Normal insanlar ismini sormasın bana. Desin ki kaynanamla veya işte flankesle, patronumla sorunum var, sıkıntım var. Tombiş bana yardım et. Flankes beni güzel görsün, beni sevsin, benimle iyi davransın. Benim asla kalbimi kırmasın, canımı sıkmasın. Tombiş'e diyorsun, Tombiş bugün paraya ihtiyacım var. Bana para gelsin, bana pul gelsin, bana zenginlik gelsin. Tombiş, çok istiyorum ev almak. Yardım et bana. Ve buna yardım isterken öncelikle Allah'a inanacağım. Bu bir enerjidir, bu bir inançtır. Ve enerji ne kadar yüksek olursa, Allah'a inancı ne kadar yüksek olursa Tombiş coşacak, sana yardım edecek, senin isteklerini hayata geçirecek. Asla ve asla Tombiş'i kimseye elletme. Hayvanlar dokunmasın, kedidir, köpektir dokunmasın. Bunu kutsal olarak bir yerde sakla. Zaten Tombiş sana torbada gelmiş.
O torbanın içinden çıkartıp derdini anlatıp torbaya koyacaksın. Asla tombişi bezdirmeyeceksin. Dakika başı onu istiyorum, bunu istiyorum, o soru bu soru yapmayacaksın. Tombişi fal aleti yapmayacaksın. Tombiş falan kes beni seviyor mu diye kafasını yormayacaksın. Bu seninle konuşacak değil. Çok fazla konuşursan ses bile çıkar. O yüzden <laughs> çok fazla yorma tombişimi. Tombişi olan herkese sesleniyorum. Elinizde sihirli bir değnek var. Doğru kullanın. Yanlış kullanmayın. Asla banyoya, tuvalete götürmeyin. Çünkü orada cinler barınıyor. Tombişime zarar verirler. Tombişimi üzmeyin, sıkmayın, unutkanlık yapmadın. Yapmayın. Haftada bir kere de olsa tombişle konuşun. E, dertleşin. Derdinizi anlatın. Her gün konuşarak yormayın tombişi. Bezdirmeyin. Bu böyle canlı bir e, mati, e, kedin köpeğin değil, bunu böyle istediğin zaman eline alıp oynatıp koyasın. Bu dara düştüğünde, sıkıntıya düştüğünde, üzüldüğünde eline alıp derdini anlatacağı bir materyaldir. Ve bu materyal çok yüksek enerjiye sahiptir. Benim elimden geldiği için sana yardımcı olacak, sana yol gösterecek, sana doğru yolu bulduracak. Eğer bir düşmanın varsa, rüyada görmek istiyorsansa elini tombişe tutacaksın. Elinin içinde diyeceksin ki tombişim benimle uğraşanı rüyada bana göster. Ve başucunda bunu bırakacaksın torbasında, uyuyacaksın. Gece rüyanda düşmanını göreceksin. Sonra kalkıp düşmanına geri çevirme öğrettiğim videonu yapacaksın. Ondan sonra senin düşmanın kahrı perişan olacak, seninle uğraşamayacak. Asla ve asla tombişten kötü bir şey isteme. Birinin ölümünü, birinin kahrını, birinin yanmasını, yakılmasını, yok olmasını, ayrılmasını, kötü hiçbir şeyi isteme. Elindeki meleği şeytana dönüştürme. O şeytan döner, ilk senin başını keser. O yüzden katiyen tombişe kötü davranma. Tombişten kötü bir şey isteme. Kötü niyetli olma sakın. Eğer yediden yetmişe bunu elde eden insan varsa kimseye zarar vermeden şifa yapar, yardımcı olur. Tez tez de üzerine dua ve ayetler, bildiğin ayet ve duaları oku, nurlansın, yükselsin. İnşallah elinde tombişin olduğu zaman hayrını görüp mutlu olacağım. Tombişi olanlara da uğurlar, başarılar. Tombiş her altı aydan bir bakımı yapılıyor. Her altı aydan bir randevu alıyorsun, geliyorsun tombişin e, ruh haline bakıyoruz. O sana altı ayda ne yardım etti? Hayatında nasıl gelişmeler oldu? Neler yaptınız? Ne ettiniz? Bunu bana söylüyorsun. Enerjisi düştü mü? Zarar verdim mi? İyi mi? Kötü mü? Yüksek mi? Bunun hepsini altı aydan bir benim teşhisimden geçmesi lazım. Eğer altı aydan bir kontrolden ikiniz de geçerseniz çok güzel başarılar bu hayatta elde edeceksiniz. Hayırlı uğurlu olsun.